Mehmet ben Ege'lik. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Epic Jump Epic
Güzel.
Epic Jump,
Tamam abi.
Parkur.
Ben
Parkour, Survival.
Abi burada yazıyormuş ya Epic Jump Map Sprint.
haritaların adını unuttum ben.
Welcome to Epic Jump Map Sprint. Rules play to... Aa, play on creative mode diyormuş, biz geri zekalı mıyız? Don't avoid splash plates on tripwires.
Ama
Avoid neydi beyler?
Bilmiyorum.
abi fikrim yok.
Eren ben de göster.
Try to get finished fast as possible. Olabildiğince hızlı bitirmeye çalış. Abi if you göremiyorum.
Abi niye GM1 diye bir şey olmaz ki?
Leaderboard record a video. Eğer leaderboard'daysan videoyu kaydet diyor. Aa, kaydediyorum. Kaydediyorum admin bey.
Ben de kaydediyorum abi. Black Games'ten herkese merhaba.
Abi. Ugh.
Allah ben kayıt falan yapmıyorum.
<laughs>
Of yourself completing the map, the timer starts.
Başlarım falan.
He.
Go go diyor.
Şuna bastığımız zaman süre başlıyor. As you soon as run out, hayır hayır dur.
Basayım mı? Basıyorum.
Hayır abi dur.
If you are recording on YouTube, please give a shot and link my channel in description and if possible ex subscribers to rate my channel.
Koyarız.
Tamam.
O zaman Allahu Ekber mi?
Kardeş koyarız.
Bir.
Abi.
Eren. Bir. İki. Abi bir dakika. Kapattım. Kaç tane alıyoruz? Aldım milyar tane.
Al.
Allah! <laughs> Hızı alınca düştüm lan.
Allah! Oha uçuyorum lan yanlışlıkla. Ya ananı avradını. Oğlum Gmod 0'da oynayak bence. Ben uçuyorum.
Şşş. You make me feel pat pat. Ben niye konuşmuyorsunuz?
Bam bam. Ne
Niye
Abi
diye?
konuşmuyorum? Benim konuştuğumu mu gördün?
ya bence parkur maplerinde etrafı şey yapmıyorlar ya, mesela yere düşünce en başa dönmen gerekiyor. O saçma olmuş abi ya. Direkt yere düşünce pressure plate'e bas abi. Seni at. Bence öyle yapmaları lazım.
Abi.
Hayır.
Bir de olunca yalnız şey gözüküyor yani, Quake Pro'da oynuyorum ben. Gözükmüyor yani.
Ben de Quake Pro'da oynuyorum.
Neyde oynuyorsun?
En yüksek şeyde.
Bu
Görüş açısı.
Ha, Fire of Fire mı?
çocuk oyuncu ya.
Lan.
Yakut'la biz oynuyoruz. Abi.
Oğlum yanlışlıkla uçtum lan. İş bunlar hile sayılmaz. Abi ama hız yüzünden ben düşüyorum.
Abi ben de yanlış uçuyorum.
Hız keşke olmasaymış.
Abi ben normale aldım.
Süt için
Normal aldım. Quake Pro değil.
Abi biz Eren'le yapıyoruz yalnız.
Ya biz yapamıyoruz sanki. Bu arada Kaan'ın kanalının linki açıklama kısmında var.
Aha.
Abi dur uçtum. Black Gamer.
Bir de
ben olsam sağ üstte Kaan yazardım. Abi dur. <laughs> Çok, çok güzel bug'a girdim orada.
zaten en son Sefer'in kanalının linki için öyle yapmıştım.
Ana.
Bunda da öyle yapabilirim.
Ben bitirdim beyler. Bayağı ilerledim ben.
Oha.
Helal.
Abi.
Abi ama
Salağım galiba.
komik değil.
Hah, yaptım.
Abi ya sonunda düştüm bak ananı avradım.
Eren sen karlı yerde misin?
Karlı yere yeni geldim.
Allah.
Ya.
Yok.
Lan creeper'lar ne alaka?
Abi.
Kissing ve touching.
Kimse görmedi.
Recep nerede abi?
Düşmeyebilir miyim?
Abi en son biz böyle bir parkur map oynadığımızda birileri ışınlanıp duruyordu lag'dan.
Oha.
Şu an <laughs> kendi serverımızdayız, kafamız rahat.
Abi.
Aynen be.
Abi ama ben uçup duruyorum yanlışlıkla zıplamak için ya.
Kanka bir kere bas ona.
Abi ben ilk basıyorum sürekli.
Bak bak uçtuk gene.
Ya abi bak ağzından kaçıyor kendi uçamıyor.
Oha, karlı yer bayağı eğlenceli lan.
Evet.
Eren ne yapıyorsun kanka? Abi sen de burada uçmuyor musun?
<laughs> Abi Kaan salak
Tamam.
Ben altındayım.
galiba.
Altın. Lan oğlum.
Ben de üstündeyim işte.
112.
Gerizekalı.
Kardeş saat kaç? Allah aşkına ya.
Bu arada Allah ya bak gene uçtum.
Bu arada
Dün Eren'in doğum günüydü.
Ananı. Evet o yüzden dislike at.
aynen. Beğeni hiç kimse hiçbir şey anlamadı.
Evet.
Evet.
<laughs>
Bir beğeni alıp beni
Dislike atanın çocuğu.
Ay sesi kesildi.
Evet, but true.
<laughs> Böyle mu.
<laughs> Yok la, kesildi mi? Yeniden
Aynen.
Ben de kesilmedi.
söyleyeyim o zaman. Bir beğeni atıp beni diyorum mutlu edin.
Ben de kesildi.
Lan ne olur yanlış mı?
Beğeni atıp beni yoruma mutlu edin.
<laughs>
Hayır lan öyle değil mi?
Abi
<laughs> Yoruma Eren'i
şeylerin üstünden geçince neden saçmalıyor?
Allah belanı. Yoruma Eren doğum günü kutlu olsun zamki yazarsanız 5 RP veriyoruz.
Oha. <laughs> Yani kan derinde.
Evet. Abi iki videoda like atın Eren doğum gününü kutlamak için, bir de yoruma iyi ki doğdun zamki yazın.
Nine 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 abi.
Zamki. Ama Zamki yazmayı.
Zamki yazacaklar tabi. Zamki yazmayana vermiyoruz. Z A Z A Z A M Q I aynen.
Ama Q'yla.
Abi Emerald'lar buluyorum.
Zamki.
Ben Emerald buluyorum chestlerde. Onlar ne işe yarıyor?
Ya ne Emerald'ı kardeş, sen neredesin ya?
Ya garip bir yerdeyim. Emerald buluyorum ya. Chest buluyorum ara sıra. Chest'lerin içinde Emerald oluyor.
Ya adam bitiriyor. Ben şu an Kaan'ın öndeyim.
Babanız. Babanız.
Recep'in nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Sen benim sen altın.
Kanka ben Face'te geziyordum ya.
<laughs> Abi.
<laughs> Çocuk ben bunu yapamıyorum lan demiş bırakmış.
Abi dur ananı avradını ya.
Abi. Ah. Oley be.
Allah bu delik ne? Aa eğlenceliymiş baya.
Ya abi bak kafanı kırarım ama.
Bitirdim lan neredeyse.
Oha nasıl düştün lan?
Yakup sen de 2 saattir bir bitiremedin ya.
Harbi bayağıdır ilerliyorum da.
Abi habire bitirdim diyor. Bence Eren'e inanmayın.
Bence Eren başta abi.
Nine nine oy.
Bence Eren oynayamıyor. Ah, chest buldum. Aa, almış ki bile Eren.
Yalancı Eren. Yalancı Eren.
Allah Allah.
Abi benim lafımı kesmekten başka bir bok yapmıyor.
<laughs>
Kaan.
Yalancı Eren -1 RP abi.
Kaan.
Efendim.
Biliyorsun.
Tamam.
Bitirdim.
Oğlum buradan nereye gideceğiz la, ben yolumu kaybettim.
Cidden bitirdin mi abi?
Yok la şaka yaptım.
Abi seni döverim.
Hem de granit şaka.
Abi niye şu espri yapıyorsun ki?
<laughs>
Aa, adam meşalelerle belirtmiş ya.
Çünkü çok komik.
Ya bu ne? Ben nereye geldim? Hani zümrüt bir yerden.
Bu arada map'in linki ve yapımcısı da şu yandan, Allah lan uçtum yine zıplayacağım diye.
Allah lan.
<laughs>
<laughs>
Al işte Recep'e dislike atın.
Ya Recep.
Kanalı da böyle sağda bir yerde çıkacak, dislike atmak için özel bir video bulacağım FIFA 15.
Aynen Recep.
Tanıdın mı var anda var.
Al işte.
Al işte.
Ali işte.
Alistar.
Benim oyunum kastı.
<laughs> Abi. Recep ciddi misin ya? Ya bu ne?
Abi oyun yalnız map çok OP'miş.
Öyle.
Aynen. Beğendim.
I like it.
Me too.
Oha.
Ananı.
Oy lan.
Ben garip garip yerler görmeye başladım.
O ne lan?
Bayram şekeri attı. Çete.
<laughs>
<laughs>
Siz anlamadınız.
Bir dakika geliyorum ben. Geri döndüm.
Oyundaki texture pack çalıştı mı abi?
Hayır. Yanlış texture pack kullanıyormuşum. Normalde oynuyorum şu anda.
Helal.
Abi yalnız oyuncu gibi oynadım ha.
Aha. Bir de bunu keşke LoL'de sergilesem bu gösteri.
Ya kanka böyle aynen öyle.
Kaan LoL'de gerçekten L'sini çok iyi oynuyor. Bildiğiniz
LoL'de
Lo
Lee Sin gibi oynuyor.
onlar hep ya.
Ay LoL'de gerçekten tam bir bronza yakışır bir şekilde oynuyor.
Ben neredeyim ya?
Aynen abi ben bronz, voley bronzlar yapıyorum.
Ya bırak.
La bu ne?
Silver'lar bilmez.
Ben nereye geldim oğlum? Ben <laughs> buraları yapmadım ki.
Abi çocuk hacker ya.
Eren bir gelsene, ben buradan nereye gideceğim?
Bilmiyorum abi, ben buradan devam ediyorum.
Abi Eren hack yapma ya.
Hangi yere?
Aa,
Demirtaş.
Kötü Eren.
anladım abi, ben körmüş. <laughs> Ay buradan
Uçak.
Ben galiba Demirtaş'tan nereye geçtim abi.
buraya.
Abi. Abi acaba şey mi?
Ay umarım sağır olmadınız.
Abi acaba bu map'i yapan adam şey mi diye düşünüyorum. Böyle yere düşünce map'i şey parkurun en başından başlayacağımızı falan mı düşünüyordu?
Acaba bir an gay diyeceksin zannettim.
<laughs>
<laughs> Abi bu map'in bug'ı mı yoksa ben mi çok zeki?
Böyle dümdüz geçiyorsun değil mi?
Bence sen çok zekisin.
Hayır lan, Emerald'lar var da buradan <laughs> oraya zıplamıyor.
Aynen, ben de Emerald.
Lan.
Abi nereden gideceğim ben? Beni buradan çıkar pezevenk.
Ya neredesin abi?
O ne?
Şu beyazlı bir yerde misin? Yanında emerald falan var.
Abi
Oradan aşağı atlayacaksın. Bak neredesin?
eminim.
Neredesin Kaan?
Tamam. Dur şu an Emerald'lı yerdeyim.
Tam ben de emerald yerine oradayım.
Abi birisi süt işte.
Ha şu an gördüm seni, tamam. Tamam gördüm. Baba buradayım.
Killerden devam edeceksin. Allah.
<laughs> O ne avradını?
Abi keşke kafamı çarpmasam ya.
Karlı yerdeyim ben.
Hah.
Baba yaptı.
Tabii oğlum, Kaan Baba yapar.
Abi Kaan'ın hile yaptığına gönülden inananlar videoyu beğenerek gönülden
Ne?
Bir
Abi ne hilesi?
inandığını
yorum atabilir mi?
Oğlum bir yazsınlar diyeceksin sandım.
Oğlum Eren daha demin ben buradaydım lan.
<laughs>
Abi. Yok yahu ne hilesi. Ya abi bu ne?
bak buraya geçtik diyelim. Şimdi buradan bir de buradan mı ilerleyeceğiz kardeş?
Şimdi buradan bir buradan mı ilerleyeceğiz?
Hayır, buradan buradan ilerlemeyeceğiz. Bu ha, bunun tepesine çıkıp buradan, anladım.
Oha, ben nereye geldim lan?
Oğlum onun tepesine nasıl çıkıyor?
Yakut nereye geldin lan?
Neyse çıkmış sayın.
Vallahi bilmiyorum, garip bir mekandayım.
Bence sen başa sardın yeri.
Abi bak yine zıplayacağım diye uçuyorum. Çok saçma olmuş. Ama map güzel.
Burası checkpoint yani.
Checkpoint de mi var? Umurumda mı?
Yani ben kendim yaptım.
Checkpoint diyorsun da kardeş, Game Mode 1'de oynuyoruz.
İşte kardeş Game Mode 1 checkpoint.
Checkpoint mi?
Bak gördün mü bak mesela bu checkpoint'tir.
Bence
De tamamen
Ne checkpoint?
Eren salaksın galiba.
Ben
Anam dur la buradanmış.
checkpoint'im.
Abi
sen bizim checkpoint'imsin.
Bas bana Eren.
Abi o değil de adam cidden uğraşmış map için ya.
çok uğraşmış abi.
Ki bence gereksiz uğraşmış.
Abi böyle ya Allah Allah, zıplamak için uçuyorum.
I'm jumping for the fly.
Eren çok güzel Allah Allah demedin abi.
Allah Allah.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Allah.
Ya Allah Allah dedin öyle.
Nine nine nine.
<laughs> Aynen aynen.
Lan <laughs> map'in dışına taştım.
Abi yalnız adam Game Mode 1'de oynayın demiş. Oraya 40 tane Speed 2 bir sürü
Oha.
tane değil de işte bayağı koymuş oraya.
Sen...
Uçuyorum. Yeniden başlayacağım yerin üstüne atlayamıyorum. Tutturamıyorum abi.
Eren bu playlist güzelmiş lan.
Abi hangisi?
Oha. Ananı.
Ready for the party.
Abi <laughs> bir zahmet.
Party.
Bu arada Ready for the Party playlistini öğrenmek için. <laughs> Abi niye böyle <laughs> prim yapıyorum ya?
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ha burası fena prim.
Kanka prim mi yapmak istiyorsun?
Hayır.
Çaktırma, para kazanıyor.
Yap bir Tamam.
Abi ben anlamadım.
Para da kazanamıyoruz ki artık ama. Sanki çok kazanıyorduk eskiden.
Nay nay nay.
Eren sanki bana şey geliyor kanka. Aynı yerleri tekrar geziyorum.
İnşallah öyle değildir.
Bana
Ben de bir şeyler yapıyorum da emin değilim.
<laughs> Aynen la. 2 saattir aynı gönderi karşıma çıkıp çıkıp duruyor.
Ya ben de öyle diyorum zaten.
Sayfa yeniliyorum, gitmiyor mu?
Abi bu ne diyor ya?
salak mısın kardeş?
Ya kardeş ben Face'te geziyorum ama.
<laughs> Bize ne kardeş?
Oğlum kardeş o zaman bir kapa.
Hayır.
Reco tarih saat bilgisi verir misin?
O benim işimdi değil mi? Bugün 4 Temmuz Pazartesi. Yıl 2016.
1912.
Ne?
Yıl 1912.
Ne?
Eren ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Reco şu Kaptan Amerika'daki şeyin dediği neydi?
Saat 05:19 AM. Ne?
Şey bilgisi diyordu ya.
Kimin?
Şu habire kış askerine, Winter Soldier'a şey diyordu.
Ne?
Görev raporu.
Ha. <laughs> 16 Aralık 1991 görev raporu.
Ha aynen. Daha başka bir şey diyordu ya.
Oha, onu mu ezberledin?
Abi oyun kastı.
Abi hani Face'te geziyordun? Abi Recep'in yalancı olduğuna inananlar videoyu beğenerek Recep'in
<laughs>
<laughs> Yorum yapabilirim abi.
yalancı <laughs> olduğunu kanıtlayabilir.
Abi güzel film. Nice film hocam.
Ya kardeşim ne biliyorsunuz benim arkadaş oynamadığımı?
Yo yeah.
Oynasan
Şöyle
küfrederdin. <laughs> Aynen.
Bu arada FIFA 16 almak isteyenler için Recep'in elinde 200 tane FIFA 16 var, stok yapmış. Yazın elinde satabilir.
Recep'in kanalını beğenerek onun çekiliş
Aynen.
FIFA 16
videosuna <laughs> ulaşabilirsiniz. Oğlum bir dakika, ben buraları yaptım mı lan?
abi ben bitirdim. Şeylerdeyim ben şu anda.
Abi ben neredeyim ama?
Şeyler ne Yakut?
ya şeylerde misin?
Neydi ya? Şu yukarıya kadar bir şey uzanıyor ya abi, ışık.
Ekstrem Ne?
10.000 yıl sonra
Adını unuttum.
Abi Fener.
Fener mi?
Fener aynen. Onları geçtim şu anda.
Ha ben buraya gelmemişim. Sorry mate.
Sorry mate.
İş gelmemişimdir yani, gidiyorum da.
Bak.
Gidiyorum.
<laughs> Abi Recep'in şarkıcı
Ay işte.
Dönüyorum.
olmak istediğini Recep'in şarkıcı olmak istediğini kanıtlamak için videoyu beğenebilirsin.
<laughs>
Recep şarkıcı olmak istiyor ama yeterli parası yok. Her beğeni 5 lira. <laughs> Hepsini Recep'e yollayacağız. Yalan söylemiyoruz. Hepsini Recep'e yollayacağız. YouTube sponsor oldu.
<laughs> Abi
Abi hakikaten
Senin ne işin var lan burada? Oha.
önceden öyle yaparlardı lan.
Evet.
Kolu kopmuş
Recep kanalı bırakmış.
Facebook sponsor oldu.
falan.
Allah rızası için
Aynen.
Spencer.
beğenenler <laughs> büyük sevap işliyor.
<laughs> Beğenenler olabilir.
Bir tane de böyle özürlü bir bebek resmi koyarlar. <laughs> Photoshop'la yapılmış çarpılmış bebek.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Abi tam olarak Eren konuyu tam olarak özetledi abi. Aynısını böyle 2009 yıllarını özetledi yani.
<laughs> 2009 Facebook paylaşımları.
Hı.
Öyle kesin öyle şeyler de vardır abi sayfa.
Vardır abi.
2009 Facebook gönderileri sayfasını beğenmek için yorumu beğenebilirsin.
Abi 2009'da
Ulan bilimi
<laughs>
falan full troll bilimi şeyleri vardı.
kapanıyor.
Trollüm trollsün
Abi troll
Aynen.
trollüz.
bilimi.
Troll bilimini kimse bilmez.
Abi bizim sayfamız troll bilimi diye <laughs>
Aynen.
Ben
girerseniz bizim 2010'da yaptığımız. Abi kek buldum, Allah belanı. Lan oyun kastı. Oğlum benim Minecraft'ım nasıl kasabilir?
İlkokullar bilmez.
Bu ne?
Liseliler bilmez diyor. Ben o mantığı hiç anlamadım oğlum, liseliler bilmez mantığını.
Eren'in Minecraft'ı mı kasıyor?
Ama ben liseliler bilmez demedim ki, ben ilkokullar
Hayır hayır, yani öyle bir şey vardı ya. Liseliler bilmez falan.
kan.
Abi iş.
İşte liseliler bilmiyor kanka.
Hay.
Olay. <laughs>
Yaptığım yeri
Oğlum map bozuk lan.
Duymadı kardeşim.
geri yapmışım.
Map bozuk abi.
Ah uçuyorum.
Abi buradan nereye gideceğiz Kaan?
Böyle oğlum meşaleleri takip etsene.
Yakut.
Abi özürlüyüm galiba ya.
Abi cidden map bozuk.
Kaan işte oradan gidince eski yerine dönüyorsun.
Yok kanka, bozukluk olmaması lazım.
Ya sikerim.
Ben her şeyi düzgün yükledim.
Hayır hayır.
Abi bence bitirdik.
Adam yaparken yanlış yapmış.
Neden?
Eren bence de biz bitirdik kanka. Bir dakika ben bir şey bak.
Ya da Kaan ben salam. Hayır. Devam et Kaan, biz burayı yapmadık.
Bak abi bak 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 şu bir efekt vermiyor abi.
Aa, vermiş gibi yap.
Oğlum o...
<laughs> Kaan cidden meşaleleri takip edecekmişsin abi, özürlüyüm galiba.
Ananı avradını. Aa tamam lan yaptım. Oyunu bitirdim baba, easy.
Abi ben şu an fenerlerin olduğu yerdeyim.
Oğlum 2 saattir Invisibility ile Yakut'un peşinden gidiyorum ama
Ya abicim.
Invisibility.
<laughs> çaktın o İngilizce ama benim.
Kaan yaptı fizik.
Recep'e İngilizce öğretmeni tutacağız. Her beğeni 5 lira.
<laughs> Aynen.
<laughs> Oğlum düşünsene bu video 500 bin like geliyor.
Her beğenin.
O kadar prim
Aynen.
10 kişi izliyor, 500 bin like geliyor.
yaptım.
Recep Lösemi.
Buna göre insanlar beğenebilir mi?
O değil de. Aynen ben lösemiyim. Tabii ama koyayım.
Recep
Bilgisayarın başında 100 saat durursam günde.
Evet, lösemi kan kanseri, bununla müthiş ilgisi var.
<laughs>
Bilgisayara bakınca kan kanseri oluyorsunuz.
Kanka.
Kanka başka kanserler oluşturuyor bu.
saç dökülüyor.
O da kan kanserini tetikliyor.
Recep günde 100 saat bilgisayara bakıp 25 saat uyuyabilen bir insan.
<laughs> Bunların hepsi bir günde.
Bu Recep'in bu <laughs>
Buna
Abi.
zaten olayı da bir abi zaten Recep'in olayı da zaten hayır Recep'in olayı da bunların hepsini bir günde yapabilme.
inanmayanlar like.
Aynen oğlum, yeteneksize katılsam her sene birinciyim.
Beyler. Size çok saçma
Ama işte
Yakut sen de böyle yap.
sapan bir anımı anlatacağım. Bir dakika.
adamlara acıyorum.
Herkes bir susabilir mi?
Ekmek kaynakları sonuçta. Ha.
Evet, cidden güzel bir anımı anlatacağım. Şimdi geçen... Dur kanka, cidden güzel bir anı.
<laughs> Ya abi.
Allah.
Dün nefes aldım.
O dırıdın geldi mi size? Hiç gelmemiştir.
Gelmedi gelmedi.
Neyse.
Bana geldi.
İşte şey. Geçen yıllarda ben şey düşündüm şimdi. Biz günde 8 saat <laughs> biz günde 8 saat uyuyoruz ya.
Piyano kursuna gitmeyi.
Hı hı.
İşte bu da bir günün 3'te 1'i ediyor. O da yılın 3'te 1'i ediyor. 3 yılda da bir yıl uyumuş oluyorsun.
Hı hı.
Ben bunu düşündüm.
Helal sana.
Şimdi eğer günde 5 saat uyursam dedim, daha
Ne yapıyor?
Bu ne?
fazla zaman geçireceğim şey olmadan önce diye düşünmüştüm. O yüzden yani bak şu an 75 yaşına geleceksin ya.
Bir şey olmadan giderken.
Sen 75 yaşına
Bunun 25 yılında uyuyorsun.
aynen. Ve ben bunları düşündüm. Ve günde 5 saat uyumaya karar verdim.
Ve sen?
O günden beri günde 5-6 saat uyuyorum.
Yalan. Buna gönülden inananlar artı bir yazabilir mi?
Hayır. Abi ama ben cidden bunu niye düşündüm? Hiçbir fikrim yok. Yani bu da böyle bir anımdır.
Eren'le ben iyice yaptım bunu.
Ben neredeyim?
Sen geldin bana TP'lendin tabi. Şerefsizsin. Ben o kadar uğraşayım, sen gel bana TP'len oley.
Şerefsiz.
Oğlum ben 2 saattir senin game mode'la izliyordum.
Sonra ben zaten ben de game moddayım kardeş.
Biz de game mode.
Kardeş herkes game mode.
Ne yapıyorsun Kaan?
Abi Recep ben kayboldum ya.
Bana TP'len.
Kaan beceremedin mi?
Hay abi.
Yaptım kanka, koşuyorum hatta.
Ya yalan atma ya.
Ha.
Ya ne?
Game mode'da biliyorum.
Buldum.
Dur. Ne yazıyor lan burada?
Ne hile?
Finish level.
Oha.
Basayım mı?
Basma.
Hayır.
Basayım mı?
Abi.
Adam mısınız oğlum?
Ya ben neredeyim ya? Ben TP'leniyorum <laughs> Kaan'a. Abi TP'lenmeyeceğim.
Gel.
Bak, bak buradan.
<laughs>
Finish level'ı kırdım.
Geri zekalı.
Ben niye bunu gidiyorum?
Abi ben neredeyim ya?
Bu ne?
Allah Allah.
Bu ne abi?
Map'i patlatmamız için TNT koymuş sona. Spoiler.
Ya
Please help me out to make this map like a community challenge and send it out to
anam.
Ya Kaan <laughs> biraz.
<laughs> Ya oğlum düştüm ya.
Abi beğenileriniz işe yaradı. Recep artık daha İngilizce konuşuyor.
<laughs> Aynen.
Oğlum aşağı TNT. Oğlum ne oldu? Ne? Eren.
Baba bitirdi.
Abi bir dakika ya.
Kardeş ben buradayım.
Ben map'in bir yere anlamadım.
Dur süt içeyim.
Ta şimdi oraya gideceğim.
Yakut. Bak ben buradaydım 2 saat.
Ha zaten ben buradaydım.
Evet.
Bir dakika.
Abi.
Şimdi şuradan başlayabilirim.
Ayıp ama bu yaptın.
Q.
Lan!
Yeah, map bitti oyun.
Abi. <laughs>
Allah belanı.
<laughs>
Hadi map'i patlatalım ya da videoyu bitirelim abi.
Bekleyin.
Abi öldüm. Ananı sikeyim.
Geliyorum ben. Ne yapıyorsunuz abi, çok merak ediyorum ya. Abi işte ben Eren'in video çekmesini bu yüzden istiyorum. Ben Taner'deyim, çocuk Taner'de. Taner'de, Taner'de anladın mı? Metin'de Taner'de.
Aa, helal be. Ananı
Evet. <laughs>
Za geri zekalı.
Nine nine oy.
Salak öldü.
Ben elini takip edeceğim abi.
O değil de finish line neydi am?
Lan.
Aha, inandık hadi.
<laughs> Tamam.
Oha bu ne lan?
Düğme.
Oley, map bitmiş. <laughs> Eto bitmiş Eto. <laughs> Eto bitmiş.
Edo bitmişti.
Oh!
<laughs>
Aa! Su! Ah!
Abi nefes alamıyorum gülmek.
Abi hadi videoyu bitirek ya, yeter. Siz çok üzüldünüz.
<laughs>
Siz tam bir bile yaptınız abi.
Kendim düştü. Lan hayır.
Lan!
Recep ciddi misin Recep ya?
<laughs> Öldüm.
<laughs>
Abi bir şey deniyorum. Bunu sakın evde denemeyin. Aa! Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla parkur videoyu evet.
Hı hı.
Daha fazla parkur videosu gelmek istiyorsanız yalnız.
Ananı.
Za.
Daha fazla parkur videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz.
Za.
Kendinize iyi bakın.
Evet, aynı şey benim için de geçerli.
Evet.
Bye bye.
Bu arada Kaan'ın kanalının adı Black Games.
Bye.
Lan!
Hoşçakalın.
Evet. Bye bye.
Bay bay.
Bu